Ya kim yiyecek bu kadar şey ya?
E herkes yer işte. Ekibe götüreceğim bunları.
Hadi canım oradan. Sen o yakışıklıya yapıyorsun bunları. Anlamadık sanki. Yalnız keşke evinde yapsaydın.
Ne yapayım ya? Evdeki fırın bozuldu. Ben de buraya attım kendimi. Ama teşekkür ederim mutfağını açtığın için. Vallahi unutmam bu kıyağını.
O zaman sen de bana bir kıyak yapacaksın.
Ayıp ettin, yaparım tabii.
Süper. Bekle. <laughs> Bak şurada.
Hayırdır inşallah.
Bak, al bunları. Merkeze götür. Dün gece yaptım. Tazecik. Herkes yesin.
Ay eline sağlık ya.
Yalnız bunu Selin'e vereceksin.
Bunu mu?
Evet. Sakın yanlışlıkla başkasına verme. Hele Mesut'a sakın. Bu Selin'in. Tamam mı? Selin'in.
Peki iyi de yani niye illa bu?
Ya dediğimi yapsan.
Ya ne bağırıyorsun be?
Bir şey istedik, kırk tane hayret sorusu soruyorsun ya. Bunu Selin'e vereceksin o kadar. Bitti gitti.
İyi tamam anladık ya, kızma.
O böreği de yanlış yapıyorsun ayrıca. Mundar ettin harcı. Çık çek çek çek.
A, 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 aman iyi al. Düzgün yap bari.
Şov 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 yaparım ben şov. Bak bak bak. Bak.
Of be, şahane be.
Vallahi ellerine sağlık Ezgi'cim. Hepsi harika.
Afiyet olsun.
Vallahi Allah razı olsun. Sen olmasan hasretiz bunlara, hasret.
Sen bana laf mı soktun?
Yok canım, ne alaka, ben ortaya konuşuyorum ya. <laughs>
Neyse o zaman ben gideyim. Hem daha Cemal yemedi. Bulamadım bir türlü.
Hmm, onu alırım ya.
Bana da versene.
Hmm.
Artık her neredeyse bulamadım bir türlü.
Dur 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 dur. Bir, bir tane daha alayım ben. Ee, eh, tamam.
Şey, Cemal'i arıyorsan sorguya bak, oradaydı.
Hah. Tamam. Bakıyorum o zaman ben. Görüşürüz, afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Ee, sağ olasın, sağ ol. Vallahi çok güzel olmuş ya.
Hakikaten güzel olmuş da. Ben deminki lafını unutmadım. Hasret kaldın demek ha? Sanki ben sana hiç yemek yapmıyorum.
Bu, bu ne ya? Bu...
Aa, ne oldu ya?
Yalnız bunu Selin'e vereceksin.
Bunu mu?
Evet. Sakın yanlışlıkla başkasına verme. Hele Mesut'a sakın.
İçinden bir şey çıktı.
O ne ya?
Ee, kağıt mı ya? Ne alaka?
Aç bakayım.
Ay eyvah.
Ne oldu?
Ya yandık Cemal, Mazlum'un poğaçası kayıp.
O ne saçma bir cümle ya.
Aa, nasıl ya? Poğaçadan mektup mu çıktı?
Öyle tabii. Bakayım.
Okunuyor mu?
Hem de sana.
Bana mı? Ne yazıyor bir okusana Mesut Allah aşkına.
Ulan mazlum, ulan mazlum. Hadsiz herif. Bir akıllan be.
Sevgili Selin, ben bu hayatta en çok iki şey sevdim. Bir seni, bir de çarpışan arabaları severim. Ama konumuz o değil. Sen de bana boş değilsin, hissediyorum. Zaten akıl var, mantık var. Benim gibisini nerede bulacaksın?
Eğer sen de beni seviyorsan kıllı komiserden ayrıl. Eğer sevmiyorsan da canın sağ olsun. İmza senin mazlumun.
O kadar da dedim Ezgi'ye. Mesut'a vermediği. Salak kız yaktı beni.
Ya Mesut'cum bir yanlışlık olmuş sonuçta. Çok büyütmesek.
Dur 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 dur. Dur! Daha bitmedi. Not düşmüş. Selinciğim, bu yazdıklarımı kıllı komiser görmesin. Zaten artist artist geziniyor. Bir gün tersime gelecek, neye uğradığını şaşıracak. Sırf sen üzülme diye tutuyorum kendimi. Oğlum lan ben ben seni kaç kere uyardım lan, kaç kere vereceğim odunuz ben sana ha? Ha?
Eyvah! Selin yardım et!
Ya ben daha yani çok kaşınmışsın Mazlum. Hani biz seninle arkadaştık. Ha?
Biz verdik deliye geldi dağlıya. Aç lan ağzını. Aç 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 aç. Ulan bizde hata. Ben sana kaç kere vereceğim odunu ya? Gel buraya gel. Aç ağzını lan. Aç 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 aç. Gel buraya gel.
Mesut.
Gel buraya dedim sana. Gel buraya dedim sana.
Ya
Gel gel.
Yardım et Selin!
Lan gel buraya.
Mesut dur yapma.
Çekil. Çekil. Kendine bak, kaçma. Kaçma dedim sana.
Ya Mesut.
Kaçma. Kaçma.
Selin yardım et!
Kaçma. Çık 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 şuradan.
Mesut dur Allah aşkına.
Gel buraya. Gel lan buraya. Gel.
Mesut dur.
Mazlummuş. Gel lan buraya. Senin neren mazlum lan? Sapık.
Selin!
Gel buraya. Gel. Bak bak hala.
Ya Mesut.
Hala bak.